Bitirmeye çalışacağız ya da trollemeye çalışacağız. İkisinden biri işte. Şimdi ben buraya kaç yıldır yapamıyorum biliyor musunuz? Eskiden çok yapardım kuzenimin telefonunda. Şu an yapamıyorum kendime telefon aldığım için. <laughs> Aa, düşüyorum. Olamaz, olamaz. Bu nasıl olabilir? Evet, devam ediyoruz. Pes etmiyoruz. Pes etmez bize yakışmaz. Devam. Ben burayı yapacağım. Bana yapamayan <laughs> diğer içinde. Şimdi buradan da merhaba. Görüşürüz yani. Allah, yapamayacağım. Orada eldiven var da ona çok gerek yok, haberiniz olsun. Yani çok işiniz yaramaz. O yüzden hadi gelin buradan devam edelim. Hadi gelin gidiyoruz. O ses niye çıkarttım merak etmeyin. Hadi hadi. Arkadaşlar ben benim beş dakika bir işim var. A F K kaldım. Birkaç dakikalık A F K kaldım şurada. Şu anlık A F K kalmam lazım. Çok işim var. Şu anlık bir şey yapmam lazım. Telefon şarjı azalıyor da. Lan, lan şarj yok. Şarj yok arkadaşlar, sıçtım. Kaç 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 kaç. Şarj. Şarj. Şarj lazım. Şarj lazım.
Helal olsun Murat. Murat abla. Murat abla.
Sizin gibi ben tamam. Arkadaşlar onlar kendilerine diyorlar. Arkadaşlar onlar kendine diyorlar. Kafasızlar. Tamam gelin biz devam edelim. Arkadaşlar ben beş dakika siz burada A F K kalın. Ben bir şarj bulup geliyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar geri döndüm. Hadi devam ki. Arkadaşlar ben şurada bir yerde şarj takıp hemen geliyorum. Bekleyin. Bekleyin. Şu an o A F K değilim. Stop. Al, bu şarjı takmak çok zor. Aa, takılsana. Arkadaşlar A F K istemediğim için. Telefon şarj çok az çünkü. Tamam tamam. Lazım. Şimdi telefon şarjı gelmesi lazım arkadaşlar. Bir durun. Bekleyin arkadaşlar.
Bekleyin hemen. Ha, bundan birkaç dakika önce de şey oldu arkadaşlar. Ee, Atatürk'ün şeyi oldu işte. Unuttum. Hadi devam ediyoruz. Ben aşağı düşmüşüm. Arkadaşlar kim düştüğünü bana söylesenize bir videoda. Öğrenim de. <laughs> Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi burada troll teamler var. Yani troller. La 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 la. Ama sen kime şaplak çakıyorsun? Biz ölmeyiz oğlum. Hadi bakayım. Şimdi kardeş. Hayırdır? Hadi bakayım. Aa, öleceğim. Öleceğim. <laughs> Öldüm. Bir daha insanlara bulaşmayın arkadaşlar benim gibi. Hadi. Hadi gelin devam ki. Onu almayı bir daha deneyeceğim. Hadi. Hadi bismillah. Hadi imanlıyız. Hadi. Abla bak geçmesen olmuyor sanki. Bak şifresini zaten görüyorum. Seni hiç görmedim. <laughs> Sen bana, oha adam da geldi ben bana bin koyuyor. Ben adam vuruyorum, adam bir şey olmuyor. Ben adam bana vuruyor. Bin koyuyor. Koyuyor da koyuyor arkadaşlar. Hadi devam ki. Pes etmek yok. Hadi yürüyün. <laughs> Benim yürümem lazım. Abla. Yakıştı mı şimdi sana? Bak troller var. Troll teamler. Hadi kardeş. Sen aşağı. Please. Red no bro. O düşer. üç, iki, bir. Düşmedi. Helal olsun. Helal olsun. Evet. Şimdi ben geliyorum. Hadi. Hadi yapabilirim. Hadi yapabilirim. Hayır, az kalmıştı. Arkadaşlar biz şimdi onu alacağımıza. Şu an oyun, oyunu bitirmeye gitseydik var ya daha çok kazanmıştım. <laughs> Şimdi ben eskiden bu oyunu oynamıştım biliyor musunuz? Bekleyin. Buranın en yukarına kadar çıkmıştım. Bir düştüydüm, düşmüştüm. Var ya ağlamıştım biliyor musun? Delirmiştim yani. İnsanlar bana deli Murat diyorlardı. Yes bro. Kaçma kaçma kaçma. Hadi adios amigos. Hadi. Troll. Gel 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 gel. Hadi kardeş. Daş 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 daş. Arkadaşlar biz düşmeyiz, bunu bilin. Bak Murat Titan kameraman ailesi bitmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Bunu herkese söyleyin. Murat ailesi bitmez, bu savaş bitmez kardeşler. Herkese söyleyin tamam mı? Herkese herkese. Bizim ailemizi tanımayan hiç kimse kalmasın. Okey tamam mı? Şimdi şöyle yazayım ki. Dur. Ben.
Ben YouTuber'ım. Ben şöyle kafadan atıyorum, ben YouTuber'ım ama gerçekten de bir YouTuber'ım. Hadi gelin gidelim. Ulan insan bir like ve abone atarsınız, yorumları da. Bu yorum, buranın şifresi mavi eldiven olsun. Hayır. Delilik olsun. Hayır hayır. Buranın boyunun şifresi ne olsun? Bence bir şey değil mi? Şey olsun. otuz, kırk üç, kırk üç, kırk üç merkez. Merkezde merkez, merkezde merkez, merkezde merkez. Kutuplardayım. Tak tak. Yalnız da şurada düşüyorum var ya. Ama burayı en iyi yapan da benim yani bizim ailede. Çünkü çok iyi yaparım. Aa, <laughs> çok iyi yaparım dedikten beş dakika sonra. Aa, aşağı düştüm, ne kadar garip. Az sarışınlar, bas sarışınlar. Şu anda kutuplardayım. Tak tak tak, şu anda kutuplardayım. Arkadaşlar bir de level beşi severim Ronaldo. Kral, Ronaldo Messi mi? Şimdi chat'e baktım. Yorumlara baktığım zaman herkes su yazacak. Bugünkü şifremiz eldiven olsun. Merak ettim, o şifreyi eldiven almak istiyorum. Lan bu ne? Aşağı boş verin ya. Boş verin, boş verin. <laughs> Boş verin. Ha, arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. <laughs> Biraz noob oldum da. Adios amigos. Ve bugün ikinci videomda hemen birkaç dakika sonra çekeceğim hemen. Adios amigos. Bye bye. Lan dur, kapatamadım. Görüşürüz. Kapandı mı?